Herkes hata yapar.
Bir kişi hariç.
Yo Hüsnü Bey, sen de servisi yanlış yere park edip çektirmiştin ya.
Ne? Ne? Sakine Hanım, şimdi sırası mı? Anlatma çocuklara şöyle şeyler. Hı.
Anlat Sakine abla, anlat.
Hüsnü amcanız servisi park edecek bir yer arıyordu.
Ee?
Ama ama her yer nasıl kalabalık, nasıl kalabalık. O gün şehirde servis şenliği var. Herkes servisiyle gelmiş. İnanılmaz kalabalık.
Yo, gayet boştu her yer.
<laughs> Anlat Sakine abla, anlat.
Hüsnü amcanız servisi park etti. Dedim ki, Hüsnü Bey, Hüsnü Bey, burası yaya geçidi. O da dedi ki...
Ben görmedim. Şöyle oldu olay. Ben park ettikten sonra biri gelip arabanın altına yaya geçidi koymuş. <laughs>
Hüsnü amca olur mu öyle şey?
Ay dinleyin, dinleyin. Sonra biz gittik, döndüğümüzde bir de baktık ki... Aa, servis yerinde yok. Çekmişler.
Tabii şöyle olmuş da olabilir. O gün servis şenliği vardı ya, benim servisi herkes çok beğenmiş. Demişler ki şenliğin en iyi servisi bu. O yüzden onu alıp ödül törenine götürelim. <laughs>
Ödül töreni için nereye götürmüşler peki Hüsnü amca?
Yedi mil otoparkına. <laughs> Orada bir karışıklık olmuş işte. Ödül töreni yerine çekilen arabaların yanına koymuşlar. Yoksa birinciydi benim servisim. Yeah. <laughs>
E, tamam Hüsnü Bey, yanlış yere park ettin işte. Ne dedik? Herkes hata yapar dedik.
O zaman Zekai için gelsin. Herkes hata yapar. Da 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 da.
Herkes hata yapabilir, yanlışlıklar olabilir. Tam köfte yedim derken pırasa ısırabilir. Güzel bir oyun oynarken yanlış cevap verebilir. Üç sayılık atışla potadan dönebilir. Hata yapmak çok normal, hepimiz yapabiliriz. Öğrenmek için bazen hatalar yapabiliriz. Korkma, dene yeniden, haydi hep devam et sen.
Tamam tamam peki haklısınız. Evet hata yaptım. Yanlış yere park ettim.
Olabilir Hüsnü Bey. Bir dahaki sefer dikkat edersin.
Evet, bazen olabiliyor öyle değil mi?
Oluyor tabii ufaklık. Ne olacak bir sayıyı yanlış söyledin diye.
Dünyanın sonu değil Zekai. Sanki keşkül stokları tükendi. Au, aa, ama ama bu dünyanın sonu demektir. Au.
O zaman bir dakika.
Ve film başlıyor.
Ha? Hangi film? Hangi film?
Zekai'nin Dönüşü iki.
Çok yakında sinemalarda.
Ne? E, ben izledim o filmi.
Tabii rüyanda. <laughs> Ben hatırlıyorum. Hem de her kelimesini.
Harika. Hadi anlat Hüsnü amca, hadi anlat.
Dinleyin. Küçük bir kız çocuğu olan Leyla ıssız bir adaya düşmüş. Adaya birden aa, gökten okul servisi yağmaya başlamış. Servislerin kapıları açılmış ve içinden dürümler fırlamış. Garip. Leyla dürümleri yemeye başlamış. Dürümleri yerken kafasını kaldırmış ve, aa, ve denizin kenarında dev bir bina görmüş. Neden? Leyla orada olduğu malzemelerle harika bir gemi yapmış ve denize açılmış. Denizde gemisiyle giderken tam dört yüz yıl önce kaybolan bir kalyon keşfetmiş. Hayret! Ve onu kendi gemisine bağlayarak karaya çekmiş. Böylece hep birlikte eve dönmüşler. Yeah! <laughs> Çocuklar, size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten tebrik ederim. Bu kadar abartılı bir hikayeyi ben bile yazamazdım. <laughs> İşte aksiyon, işte hareket, işte hız. Dedim tıs.
Dedim
Parfüm de, parfüm de.
Aa, Hüsnü amca bir dakika. Ee, nane, e, börek, Yasemin, hava, e, okaliptüs, e, bir de ne desem... E...
Parfüm, parfüm, parfüm.
Neden parfüm demesini istiyorsun Hüsnü amca?
Çünkü zamanında dünyanın en iyi parfümünü benim üzerimde denemişlerdi. <laughs>
Ha ha ha. Sebebi belli oldu. İşte geliyor hikaye.
iki yüz metrelik bir otobüs kullanıyordum.
Hüsnü amca o bir önceki hikayeydi.
Hatlar karıştı Hüsnü amca.
Şey, e, evet doğru. Eh, yo, hayır bir dakika. Bu hikayede de iki yüz metrelik bir otobüs kullanıyorum. <laughs> Otobüsün içinde dünyanın en ünlü koku profesörleri var. Ve Antarktika'da bir laboratuvara gidiyoruz.
Antarktika mı?
E, yani değilse bile oralarda bir yer. Profesörler dünyanın en güzel kokan parfümünü keşfettiler. Sadece bir test yapılması lazımdı. Kimin üzerinde yapılacak peki?
<laughs> Tabii ki senin üstünde Hüsnü amca.
Aynen öyle. Parfümün adı Le Muhteşem.
Oo.
Dağ esintisi, okyanus kasırgası ve deniz kabuğu gibi kokuyor. <laughs>
Yani nasıl kokuyor?
Oğlum muhteşem işte. Zaten parfümün adı Le Muhteşem. İki fıs sıktım üzerime. Aman aman.
Ne oldu Hüsnü amca?
Kokudan bayılanlar oldu.
Kötü mü kokuyordu?
Çocuklar, <laughs> parfümün adı Le Muhteşem diyorum. Nasıl kötü kokabilir ha? Tabii ki muhteşem kokuyordu. Çıktım sokağa, herkes bayılıyor. Eve gidiyorum, komşular havalara uçuyor. Uçağa biniyorum, uçak uzaya çıkıyor.
Kokudan dolayı mı?
Ne anlatıyorum Murat? E, tabii ki kokudan dolayı. Öyle bir kokuydu işte Le Muhteşem. Zaten sonra fazla iyi olduğu için üretilmedi. <laughs>
O yüzden mi hiç kimse bilmiyor bu Le Muhteşem Hüsnü amca? Yoksa bu senin yazdığın abartılı hikayelerden biri olduğu için mi bilinmiyor? <laughs>
Yani tamam, biraz abartmış olabilirim.
Ha, e, o zaman kelimem parfüm. Ha, sayıyorum. Nane, e, börek, Yasemin. Aa, e, neden durduk?
Evine geldik Arif. Hadi iniyorsun.
Servisteki bu güzel kokunun ne olduğunu da bulamadık.
Hmm, of ya, tam benim sıramdı işte. Parfüm diyecektim.
Arif, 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 Arif dikkat et. Orada benim çantam var, sakın basma. Ha? Çünkü içinde deney için kullanacağım lavantalar var.
Ne? Lavaş mı?
İşte bu. İşte koku bu. Zekayı baştan niye söylemedin?
Benim lavantam mı kokuyor? Hiç farkında değilim. O kadar uzun süredir lavantalar üzerinde çalışıyorum ki artık kokusunu almıyorum. <laughs>
O zaman lavanta şarkısı gelsin. Da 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 da.
Bu işte bu muhteşem, bu muhteşem bir koku. Arıyorduk onu biz, lavantaymış o koku. Neden bu kadar güzel lavanta denilen şey?
Çünkü o bir çiçektir, kokusu çok güzeldir.
Hele onu görseniz rengi de muhteşemdir. Mosmor çiçekleriyle lavanta çok güzeldir. La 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 lavanta, o harika kokunla mutlu olur burunlar. Güzel çiçek lavanta. La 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 lavanta, o harika kokunla mutlu olur burunlar. Güzel çiçek lavanta.
Saydığınız bütün ülkelere gittim ama yakında fil dişi sahiline tekrar gideceğim. <laughs>
Aa, neden Hüsnü amca?
Çünkü o civarda yeni bir ada keşfetmek üzereyim. <laughs>
Ay, e, Yusuf, hadi evine geldik. Hazırlan.
Ha, tamam tamam.
Ne adası Hüsnü amca?
<laughs> Dünyanın en iyi yemeklerinin yapıldığı yemek adası.
Ne? Yemek adası mı? Tam evime geldim ama. Şimdi anlatılacak hikaye mi bu Hüsnü amca?
<laughs> Kaçırdın ufaklık.
Yusuf!
<laughs>
Yusuf! Ne? Dalilililili, dalililili, dalililili.
Abartma, abartma.
Sevgi ne güzel şey değil mi? İnsana verilmiş en güzel hediye. Sevgi dedim de aklıma ne geldi biliyor musunuz? Yıllarca bana arkadaşlık eden çok sevdiğim bir dostum vardı.
Ha, kim Hüsnü amca, kim?
Ah ah! Onunla neler neler yapardık. Birlikte yollara düşerdik. Saatlerce giderdik. Yaylaya çıkardık. Hiç yorulmazdı biliyor musunuz?
Aa, sporcu muydu yoksa?
<laughs> Bir kere beraber tam otuz kişi taşımıştık.
Ha?
Nasıl taşımıştınız?
Sonra birlikte çok dik yokuşlar çıkardık. Bazen çıkamadığı olurdu. O zaman da onu sırtından iterdim. <laughs> Çok eğlenirdik, çok. Hatta bir kere onu boyadım bile.
Ha?
Nasıl yani? Arkadaşına mı boyadın? Yüz boyama gibi mi?
E, gibi evet. O çok iyi bir dosttu. Bana çok ahbaplık etti, çok.
Ne? Ahmetlik mi? Arkadaşının adı Ahmet miydi Hüsnü amca?
Arif, ahbap diyorum oğlum, ahbap. Sakine Hanım, uyan, ahbap diyorum.
Ahşap? Aa, ama bu servis ahşap değil ki Hüsnü Bey.
Ne ahşabı Sakine Hanım? Ahbap diyorum, ahbap.
Ha, ahbap diyorsun. Şimdi anladım. <laughs>
O zaman şarkı gelsin. Dat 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 dat.
O benim ahbabım, hep yol arkadaşım. Zorlukları aşarız, hep yardımlaşırız. O zaman ahbap olalım, hep oyunlar oynayalım. Hızlı servis gibidir, zor zamanda yetişir. Kıymalı börek gibi dostluk pek güzel gelir. Ahbap demek, dost demek, birlikte eğlenmek gerek. Gelin ahbap olalım, halimizi de soralım. Birbirimize dayanalım, hep dost kalsın yanımız. Dostluk ve de ahbaplık.
İşte üç sayılık artık.
Peki Hüsnü amca, kim bu ahbabın?
Adı ne Hüsnü amca? Adı ne?
<laughs> Adı mı? Adı J M bin dokuz yüz altmış yedi.
He? Nasıl yani? Yoksa o bir robot mu?
Robot değil Zekai. O benim ilk minibüsümdü. Ah, ah, o yolculuk. Size o yolculuğu anlatmış mıydım?
Hüsnü amca, son hesaplamalarıma göre bize tam yetmiş sekiz farklı yolculuk anlattın. <laughs> Hangisi bu?
Bu en ilginci. Dünyanın en uzun tırını sürdüğüm yolculuk.
E, uzun mu?
Ha ha ha. Uzun bir hikaye geliyor ufaklıklar. Hazırlanın.
Yok, hikaye kısa. Tır uzun. Hatta hem uzun hem de gittikçe uzuyor.
Ee, o nasıl oluyor Hüsnü amca?
E şöyle oluyor Murat. Şimdi ben bu tırı aldım. Brezilya'ya karpuz götürüyorum.
Karpuz, karpuz, sulu sulu, sulu sulu karpuz, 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 sulu sulu.
Brezilya'ya mı?
E, tamam tamam hadi Brezilya olmasın, Arjantin olsun. Ama karpuz kesin karpuz.
Kesin kesin, karpuz kesin.
Ah, yola çıktım. Bana dediler ki her şehirde durup karpuz alacaksın. Aldım. Tır başladı uzamaya. Herkes karpuz yüklüyor. Tır oldu yüz metre.
No.
Bin metre. Ucu bucağı görünmüyor. Ölçemiyorum artık. Tır oldu yirmi bin fersah.
Yirmi bin ne?
Fersah fersah. Fersah fersah uzadı tır. <laughs>
E, e, ne olmuş tıra anlamadım ben.
Fersah diyorum. Sakine Hanım, sen bilirsin fersahı.
Ee, yok yok Hüsnü Bey, ben Ferhat'ı tanımam. Hüsnü'yü tanırım. Ay, e, Hüsnü'yü sen de tanırsın.
Hı, tanırım evet. Peki o zaman işte size fersah fersah bir fersah. <laughs>
Oh, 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 oh. O zaman günün üçüncü kelimesi fersah. Dat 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 dat.
Fersah, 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 fersah da fersah, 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 hey. Fersah, fersah yol gitmek, çok uzun bir yol demek. Hiç duymadım ben bunu, nerede kullanılır bu? Çok eski zamanlarda, çok eski masallarda, yürüyen bir insanın ya da koca bir atın dıgıdık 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 bakın bir saatte gitti. Yol anladım ben çok uzun, fersah fersah çok uzun. Fersah fersah yol gitmek, çok uzun bir yol demek. Bir uzunluk ölçüsü, Eskiler kullanırmış. Fersah fersah yol giden çok fazla yol alırmış. Fersah fersah yol giden çok fazla yol alırmış. Ba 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 ra ba, bara bara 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 ba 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 ra ba, bara bara
ba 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 ra ba.
Anladım. Çok uzun yani.
Ama nasıl uzun? Bir ucu Çin'de, bir ucu Afrika'da.
<laughs> Hüsnü amca, bu tır gitmez ki bu uzunlukla. <laughs>
Gitmedi ki zaten. O kadar uzadı ki tır, yolun ortasında kaldı. Ben de indim tırdan, sonra yedik.
E, tırı mı yediniz?
Ne tırı Yusuf? Karpuzları yedik, karpuzları. Tır yenir mi? Yani öyle çok çok uzun olmak da iyi değil demek istiyorum. Her şeyin bir kararı var, öyle değil mi?
Ha, e, doğru dedin Hüsnü amca. E, benim boyum da böyle iyi sanki ha? E, çok uzun olursam ben de tır gibi yolda kalırım. <laughs> Tamam, ben memnunum boyumdan. <laughs>
Yani Arif, bunu anlaman için illa Hüsnü amcanın böyle abartılı bir hikaye mi anlatması gerekiyordu?
<laughs> Murat oğlum, benim hikayeler belki gerçek değil ama bak anlayan anlıyor. <laughs> Kapadokya çok güzel yer ama daha bir sürü güzel yer var. Mesela Göbekli Tepe var. Urfa'da tarihin kapılarını açan muhteşem bir keşif. Kim keşfetti?
Benim aklıma biri geliyor ama. <laughs>
<laughs> Yoksa sen mi keşfettin Hüsnü amca?
Nereden bildin Murat?
Senin hikayelerini biliyoruz artık Hüsnü amca.
E, e, nasıl keşfettin?
Madem ısrar ediyorsunuz anlatayım. Yürüyorum. Ama nasıl yürüyorum?
Nasıl?
Arayarak. Arıyorum. Tarihi bir eser arıyorum. E, neden arıyorum?
Neden?
Çünkü merak ediyorum çocuklar. Her şeyin başı merak. Sonra birden aa! Aa! Bir tepe.
E, göbekli mi?
Yok, bu göbeksiz bir tepe. Ben göbeklisini arıyorum ama. Otlayan bir koyun gördüm. Sordum ona. Kaç yaşındasın dedim. On iki, on üç bin dedi.
E, koyun nasıl o kadar yaşlı olabilir ki?
Arif koyun konuşuyor konuşuyor. Yaşına gelene kadar oho.
<laughs> Dur şimdi, konuşuyor evet. E, dedim burada çok eski bir yerleşim varmış. Neresi dedim? Aa, gösterdi. E, sonra ben kazmayı bir vur, bir kaz orayı. Koskoca Göbekli Tepe. Aa, karşımda.
Hüsnü amca öyle izin almadan nasıl kazdın?
Elimle. Kürek falan yok ha. Şak diye buldum Göbekli Tepe'yi. Sonra bunu çok büyük arkeologlara anlattım. Ne dediler biliyor musunuz?
Ne dediler?
Hüsnü, sen bir dahisin. Sayende tarih yeniden yazılacak dediler bak.
Aa, o öyle olmuyor ki Hüsnü Bey. E doğrusunu anlatsana.
Niye bozuyorsun beni ama? Şey...
O olay öyle olmuyor çocuklar. Ay bir çoban hayvanlarını gezdirirken kalıntılara rastlıyor. Ee? Daha sonra arkeologlar geliyor, uzun uzun araştırmalar yapıyorlar ve Göbekli Tepe'yi ortaya çıkarıyorlar.
Yani evet, öyle de olabilir.
Merak etme Hüsnü amca. Belki ileride daha büyük bir yer keşfedersin. <laughs>
Mesela Göbekli Dağ.
Ve benim adımı da...
Şişt, sormamızı bekliyor.
Ee Hüsnü amca, senin adın nereden geliyor?
Ee, madem ısrar ediyorsunuz anlatayım. Dünyanın en hızlı yarış pilotundan, ünlü Alman yarışçı Hüsnü Hızler'den.
Nasıl yani?
Annemle babamın yaşadığı mahallede yarış pisti varmış. Dünyanın bütün ünlü pilotları gelirmiş. Müthiş hızlı arabalar yarışırmış burada. Ama aralarında bir efsane varmış. Hüsnü Hızler.
Wow.
<laughs> Harikasın. Bir kere en yakın rakibine tam yetmiş iki tur fark atmış.
Hı? yetmiş iki tur mu?
Yarışın toplamı zaten yetmiş üç turmuş. <laughs> Annemle babamın yanına gelmiş. Demiş ki, sizin çocuğunuz dünyanın en iyi servis şoförü olacak demiş.
Aa, Türkçe mi biliyormuş?
Tabii, Almanya'da komşularından öğrenmiş. Kreuzbergliymiş.
Hüsnü amca, emin misin hikayenin böyle olduğuna?
Tamam tamam peki peki. Dünyanın en iyi servis şoförü olacak dememiş de en iyilerinden biri olacak demiş. <laughs>
Ya Hüsnü amca ya!
İyi tamam tamam tamam. Hüsnü Hızler araba yarışçısı değil. O benim amcam. Hüsnü Hızler.
İşte bu ya Hüsnü amca.
<laughs> Ama amcam da dünyanın en hızlı motosiklet yarışçısıymış. Doğru. Heyecanlı tabii ama bir servislik kadar değil.
O ne ki Hüsnü amca?
Bir spor. E, tabii ki...
Hüsnü amcanız buldu.
Ee, nereden biliyorsun Zekai? Evet ben buldum. Bu sporda amaç okul servisini en iyi şekilde sürmektir. Çok zor bir parkuru vardır.
Nasıl bir parkur?
Servisler önce tepe taklak giderler. Sonra bataklıktan geçerler. Sonra yüzerler. Bu aşamaya kadar gelebilen sporcular ise finale kalırlar.
Ne yaparlar finalde Hüsnü amca?
Uçarlar.
Uçarlar mı?
Sen yapıyor musun bu sporu Hüsnü amca?
<laughs> Yapmaz mıyım? Servislikte dünya şampiyonluğum var benim.
Oo! Senin mi? E, nasıl?
Çünkü benden başka bu sporu yapabilen yok. <laughs>
Aa, e, neden?
<laughs> Arif, Arif. Çünkü böyle bir spor yok. Hala anlamadın mı? <laughs>
Tamam tamam peki peki. Belki de yoktur. <laughs> Olsaydı da ben birinci olurdum ha. <laughs> Ama futbol diye bir şey kesinlikle var. Üstelik okul takımının da maçı var. Hadi hadi çocuklar inin bakalım. Başarılar çocuklar.
E, Hüsnü amca, Hüsnü amca, burası futbol sahası değil ki, yüzme havuzu.
Nasıl olur ya? Aa, yanlış geldik eyvah.
Aa, Hüsnü amca.
Saydığınız herkesi biliyorum. Hepsiyle bizzat tanıştım.
Nasıl?
Zaman makinesiyle.
Ha? Zaman makinesi mi?
Tabii tabii. Senden çok önce. Başka birileri de yapmış bu makineyi. Bana sordular. Nereye gitmek istersin diye. Her yere gittim. Piri Reis, Evliya Çelebi, Ali Kuşçu. Hepsiyle tanıştım.
Ee, Hüsnü amca sonra ne oldu? <laughs>
Gezdim gezdim geri döndüm. Zaman makinesinin de fişini çektim, evde balkonda duruyor.
Balkonda mı? Yok artık.
<laughs> Yani Yusuf, zaman makinesinin olduğuna inanıyorsun da balkona koyduğuma mı inanmıyorsun? <laughs> Bak bu şakayı da Nasrettin Hoca anlatmıştı bana. Yeah.
Hüsnü amca, yani eminim de yine de sormak istiyorum. E, yok değil mi öyle bir şey?
Zekai, kendine gel. Yok tabii ki.
<laughs> Ama olsa bile ben yine de günümüzde yaşamak isterdim.
Niye?
Çünkü en sevdiğim şey burada. Servisim ve çok sevdiğim çocuklarım. Yani siz.
Ağlattın beni Hüsnü amca.
Beni de.
Şey, ama ben ağlıyorum.
E, ben de ağlıyorum.
Ama önce ben başladım.
Tamam ben de ne yapayım peşinden ben de ağladım işte.
<laughs>
Bence hem Zekai hem de Şebnem atasözleri konusunda çok iyiler.
<laughs> Evet evet, keşkül gibiler.
Hı hı.
Ama...
Ama...
Ama en önemli atasözünü söylemediniz.
Neymiş?
Patlayacak lastik tekerde durmaz.
He? Öyle bir atasözü yok ki Hüsnü amca.
Var. Ben buldum.
<laughs> Hüsnü amca atasözü öyle bulunabilecek bir şey değil ki.
Ne demek ki bu?
Çok derin bir anlamı var. <laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor?
Şey, kemerler.
Neler oluyor?
Benim atasözü gerçek oldu işte. Lastik patladı.
Heh, e, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Ben kapuska yiyorum Sakine Hanım.
<laughs>